Aziz cemaat, hepinizle beraber namaz kıldım. Herkesin kendine göre bir tertibi, bir namaz usulü vardır. Evinde herkes kimisi ayakta yer, kimisi yerde yer, kimisi yan yatar, kimisi kuşta şeyde yatar, kimisi elinden yemek yer. Herkesin bir huyu vardır. Namazda da herkesin bir huyu vardır. Sizin içinizde en yaşlınız ne kadarsa ben de o vakitten 7 yaşından beri namaz kılarım ben de oğlum. Hiç kimse namaz kıldığından iftihar etmesin, hepimiz Müslümanız. Yarın huzur-u ilahiye çıkacağız. Ben namazı iade ettim. Huzur duyamadım namazda. Namaz arkadan seyrettiğiniz zaman doğrudan doğruya soytarı oyununa benziyor. Vallahi ve billahi ayeti kerime okurum, hepiniz cehennemden çıkmazsınız. Allah'ın huzurunda alay olmaz efendiler. İmam Allahu Ekber demeden ön sırada hep secdeye başlar. Daha selamun aleyküm demeden herif kafasını çeviriyor. Allah rızası için yapmayın bunu. Benden daha alakalı istemeyin ve buraya da artık gelmeyeceğim. Ben size yanlışlarınızı Allah rızası için öğretmeye çalışıyorum. Siz hokkabazlık yapıyorsunuz. Yapmayın bunu rica ederim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aşkına yapmayınız. Vallahi yanarsınız hepiniz yahu. Böyle şey olmaz yahu. Allah'la alay olmaz aziz cemaat. Allah'la alay olmaz. Başkası olsa dinsiz vallahi gebertirim ben adamı sokakta. Ama siz hepimiz Müslümanız. Birbirimize söylemek mecburiyetindeyiz. Yapmayın bunu Allah rızası için. Allah'ın huzurundasın yahu. İmam seni Allahu limen hamide diyor. Daha içinden herif başlıyor inme. Nereye gidiyorsun efendi, nereye gidiyorsun? Vallahi de ve billahi de Resulullah'ın şefaatinden mahrum kalayım ki bu namaz olmaz efendiler. Olmaz bu namaz. İslam'da bir tek namaz kaldı. Bari Allah rızası için onu kılmayın. İstersen kılma daha iyi olur. Böyle edepsizlikte kılacaksın.
Secdeye gidiyor herif. Sünnet biliyor. Sen Resulüm sana Allah Allah Resulüm Resulüm. Olmaz efendim, olmaz. Allah semi ve basirdir. Böyle soytarılık olmaz aziz cemaat. Böyle soytarılık olmaz. Yapmayın Allah rızası için. Kılma vallahi daha iyidir. Kılma daha iyidir. Hepiniz yaşını başını almış heriflere. Sonra öne geçiyorsun, imamın arkasındasın. Sahabe-i kiramın yerinde duruyorsun. Bir de orada bu edepsizliği yapıyorsun. Çık da dışarıda yap bari.
Yapmayın Allah rızası için. Sonra ben de sizin gibi bir müminim. Hepimizin hukuku ilahiyemiz var birbirimize karşı. Benim namazımı önümdekinin bozma hakkı selahiyeti yoktur dinde. Benim namazımı bozma hakkı selahiyeti yoktur. Bana huzur, ben huzur bulmaya geldim burada İmam Efendi'nin arkasında. Resulullah'ı taklit eden İmam Efendi'nin arkasına uydum. Allah'ıma ibadet ediyorum. Benim öndekinin belini eğip kafasını eğip benim namazımı bozma hakkı yoktur. Ve hakkımı da helal etmiyorum. Ve benim hakkım da bu dünyada burnundan fitil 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 insanın gelir. Yapmayın bunu Allah rızası için. Öyle namaz kılınmaz. Bir yobazın biri de gelmiş bir yerde söylemiş. Onu da size söyleyeyim. Çarşı camisine gelmiş Konya'dan bir yobaz kimise. Yobaz doludur Konya zaten. Kadı kâmetü salatu, kadı kâmetü salâ, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mezun okumuş, peşine İmam Efendi bakmış, Allahu Ekber. Namazdan sonra çakmış, sen demiş, kadı kâmetü salatu, kadı kâmetü salâ, namaz başladı, niye bekledin demiş. Ulan haydut herif, kadı kâmetü salatu, kadı kâmetü salâ, namaz başladı değil. Namaz başladı değil. Hazırsan kalk, ayağa kalk demek. Ayağa kalk. Kadı kâmetü salâ, artık ayağa kalk demek. Bunlar yobaz işi. Zaten bu memleketi yobazlar yıktı. Anladınız mı? O yarı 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 soytarı herifler. Bunu söylemek mecburiyetindeyim. Böyle olduğu için bizi herkes hakir görüyor. Başını namaza koyanlar. Bu yobazlara uymayınız efendim. Ben size Kur'an-ı Kerim'in aklım erdiği bilgim hududu dahilinde Resulullah'ın söylediği emirleri söylüyorum. İçine cehennem zebanisi, tokmaklar, katran kazanları sokmuyorum. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yok. Böyle yapa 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 bu milleti bu hale getirdiler. Birisi namaz kıldı mı başka birisi böyle bakıyor, ne yobaz adamdır diye. Yobazlık hiçbirimizde yok. Bu yarı cahil insanlar bu hale soktular bunu.
Çarşı camisinin önünde gün geçiyordum, orada bir tesbihçi var orada bir. Hoş bir adamcağız. Bir iki de hacı oturuyor orada. Ne yazıyor amca burada dedim, baksana şurada Arapça bir şey yazıyor. Kâlellâhu Teala diye başlıyor. Vallahi bilmiyorum efendim. Peki. Oradan birisi atıldı. Dedi ki efendim bunu dedi falan hoca efendi söyledi dedi. Mescitleri temiz tutunuz diyor. Hangi hoca efendi söyledi dedim. Falan hoca efendi. O hoca efendi öyle söylemez dedim. Mescitleri temiz tutun. Evden çıktı bu. Bakın bir adam bir şey söylüyor, yarım kafalının aklına giriyor, o gidiyor orada başka söylüyor, o gidiyor o. Bunlar asırlarca böyle gele gele bizi soytarı haline sokmuştur. Bir yobazlıktır, bir gericiliktir, bir ilericiliktir gidiyor. Onun için hakiki namaz kılan oğlum hiçbir şey yanaşmaz. Hiçbir şey yanaşmaz. Ama böyle namaz olmaz. Vallahi de olmaz, billahi de olmaz. Bu İsveç jimnastiği bile olmaz. Allah'ın huzurunda alay olmaz. Hepiniz alay ediyorsunuz öyle kılanlar. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتُهُمْ سَاهُونَ. Vay haline öyle edepsizce namaz kılanların. Vay haline, vay haline, işte ayeti kerime. Yapmayın bunu. Yapmayın Allah rızası için. Bak çoğumuz bu kadar daha yaşayacak değiliz. Mezara yanaştık. Mezara yanaştık. Orada yazıyor ki o kapının üzerinde, mescitler Allah'ın evidir. Burada anca Allah'ın birliğine ve tekliğine dua ve ibadet edilir. Camide kavga olmaz. Camide parti işi olmaz. Camide dedikodu olmaz. Kapıdan içeri girdi mi ahiret aleminin namizetisin. Burada Allah ile Resulü ile meşgul olunur demek. Camileri temiz tutunuz. Dedim de tuttu. Git bak, gir içeri beyaz pantolonla yahut mendilini sür içiye, simsiyah çıkarsın. Hani ayeti kerimeydi? Böyle Müslümanlık olmaz aziz cemaat. Böyle Müslümanlık olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz.
Yularını nefsine kaptıran insanlar bu lakırdıdan da bir şey anlamaz. Sizin çoğunuz yularını nefsinize kapatmışsınız, tek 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 kıldım, kalktım, Allahu Ekber. Kendinizi kandırıyorsunuz. Yularlarınız nefsinizde, nefsinizde. Bu dediklerimi içinizde ancak aşkı ilahiyle yanan, kıvranan insanlar bunları kalplerinde seyredip anlarlar. O zaman hasret içine girerler. Bunları seyredip anlayabilmek için ilk defa Allah'ı memnun etmek lazımdır. Allah'ı memnun etmek istersen samimi ol. Yalandan, uydurmasyondan şey yapma. Allah'ı memnun etmek mi istiyorsun ağam? Evet. Doğruluktan ayrılma. Katiyen yalan söyleme. Allah doğrularla beraberdir. Servet içinde olup da onu kalbine sokmamak en büyük iştir. Paran olabilir, onu kalbine sokma. Ye, iç, sarf et. Yani şudur, Allah da kendini yok et. Onun aşkınla dolmuş büyük insan olmaya gayret et. Bu gayrete girebilmek için de doğru namaz kılmak lazım ağalar. Böyle namaz olmaz. Vallahi de olmaz, billahi de olmaz. Sonra Hacı Efendi'nin, öteki Hacı Efendi'nin namazını kul bozdurmaya hakkı yoktur. Sen gelmişsin burada huzuru kalbiyle namaz kılıyorsun. Allahu Ekber dedin. Semi Allahu limen hamide dedin. Mübarek nuru ilahiyle dolu Müslüman kalbini Kabe'ye çevirdin. Öndeki aşağı giderse sen de gayri ihtiyari öyle yaparsın. Bilirsiniz koyunların bir tanesini suya atmışlar da hepsi gitmiş. Onun gibi. Namazda herkes dalmıştır ağam, dalmıştır. Dalmıştır. Daldığı için insanın hareketine bakar. Şuuru Allah'a doğru yükseliyor. Gidiyor böyle, onunla hembezm oluyor. Senin onun namazının bozma hakkın yoktur. Ama buradan giriyor, buradan çıkıyor. Yarın belli olur bunlar. Bu lakırdıları söyleyip söylese hakiki Müslüman kafasının derisini yonmaya başlar. Ne yapıyorum ben diye. Yonamıyorsunuz değil mi? Kendi inanışınızdan şüphe edin. Şüphe içindesiniz hepiniz. Acaba ahiret var mı yok mu? Hala şüphede. Ben insanın suratından anlarım işi.
Gençliğinde Allah ile irtibatını kesmeyen, ihtiyarlığında da Allah ondan irtibatını kesmez. Böyle yapıyorsan kendini geç bir aynanın karşısında muhasebe-i ruhiye yap. Küçükten, ananın kucağından ve babanın okşamasından kurtulup da mektebe gitmeye başladığın zaman, aklın ermeye başladığı zaman bugüne kadar ne haltlar işledin, onların bir hesabını ver. Bu haltlardan muhakkak bir şey de vardır insandaki namazını kılamıyor. Hasan-ı Basri Hazretleri 54 yaşındayken 2 sene namazdan huzur duyamamış. Duyamamış huzur. Allahu Ekber diyor, kafası başka yerde kılıyor ama. Bir gece sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rüyasına giriyor. Biliyorsunuz Hasan-ı Basri Ezvacı Tahirat'tan bu Ümmü Seleme, Resulullah'ın zevce-i muhteremelerinden, bizim validelerimizden Allah şefaatine nail eyleye. Bunun cariyesi Cafer bin Ensari'nin kölesiyle evlenmiş, bundan Hasan-ı Basri doğmuştur. Resulullah 22 Hicri senesinde Resulullah'ın kucağında oturmuş küçükken Hasan-ı Basri. Resulullah kendi bardağından su içirmiş bu mübarek adam. Bu zat-ı muhterem 58 yaşındayken 2 sene devam etmiş, namazda huzur bulamıyor. Bir ağlamaya başlamış. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ruhaniyetiyle görmüş. Ya Basri demiş, sen bundan 2 sene evvel birinden hurma satın aldın demiş. Mendiline doldururken yere bir hurma düştü demiş. Hurma düştü yere. Hurmacı senin sanarak senin mendiline attı dedi. Halbuki o tartıda yoktu, hurmacınındı dedi bu. Bu haram içine girdi senin dedi. Git onu helallaş. Ertesi günü sabahtan Hasan-ı Basri yollara düşüyor. Gidip buluyor helvacıyı, hurmacıyı. Diyor ki ağam diyor, ben 2 sene evvel senden hurma aldım. Vallahi hatırlamıyorum ben 10 senedir hurma satarım diyor. Neyse diyor, ben senden hurma aldım.
Hurmandan bir tane yere düştü. Onu sen benim mendilime koymuşsun diyor. Yanlışlıkla seninmiş. Bunu helal et diyor. Hurmacı bir nara atıyor. Bu ne biçim iştir bu ne? Ne büyük fazilettir ya. Hurmacı beyim veliyullah oluyor. Ondan sonra helal ettikten sonra Hasan-ı Basri namazını düzgün kılmaya başlıyor. Onun için çocukluğundan beri bu yaşına gelinceye kadar o yanlış kılanlar, Allahu Ekber deyip de kendinden geçemeyenler hesap etsin, çetele tutsun, bir bokluk vardır içinde. Bir şey vardır. Ya hayvan öldürmüştür, ya hırsızlık yapmıştır, ya bilmem midesine haram sokmuştur, bir zina yapmıştır, yetim hakkı yemiştir, bilmem eşkıyalık yapmıştır, bir şey vardır. Onu tövbeyle yıkatmaya çalış, yıkatmaya çalış. Cet fabrikasında git de yıkat elbiseni. Geceleyin geçer o cet fabrikasının işlemcileri, İslami işlemcileri. Yoksa Allahu Ekber dedi mi, Allah'ın yedi kudretinin denizinin içine girdin. Seni kimse sarsamaz. Ama imamı dinlediği yok sen bit pazarında geziyorsun. Bunlar maalesef hakikat ha. Bunlar maalesef hakikat söyledikler. Doğruluktan ayrılmaz, yalan söylemez, midene haram sokmazsan, gençliğinde de başlarsan Allah seni ihtiyarlığında bırakmaz. Bu hal sıhhatte kalmanın, dinç ve faziletli olmanın sırrı budur. Öyle hakiki Müslümanlar vardır ki 80 sene yaşamış adam 80 sene başı ağrımamıştır. Allah'a takmış kancasını be birader. Biz Allah'ı gökte arıyoruz. Şah damarımızdan daha yakın. Çünkü kendimizi göremiyoruz. Kendimizi göremiyoruz. Bu yüzden bir takım mırıltılar ediyor bu adam diyeceksiniz. Bu sözleri herkes söyler. Söylenmeyenlerin veya söylenemeyenlerin esrarı bu söylediklerimde gizlidir. Arar bulursan onlarda çok iş vardır. Sözlerimiz teleskopla, laboratuvar aletiyle değil, başka bir şeyle anlaşılır.
Çünkü öyle sesler vardır ki kulağımız alamaz. Bu güzel sesleri duyuracak, aksi seda yaptıracak adam aramak lazım. Hani dağa gidersin, Mehmet diye bağırırsın, Mehmet sesin gelir. Ha, öyle adam ara. Sende koku var, koku, koku. Vücudunda koku var. Bu kokuyu alman için aksettirecek nurlu bir ayna ara. Kendini görmek için nasıl aynaya bakıyorsun, onun gibi bu da. Ayna olmadan kendini göremezsin. Sende gizli güzel esmaları sana gösterecek birini bul. Allah'ın elbedi esması var, El-Rahman esması var, Es-Sabur esması var, Eş-Şekur var, Eş-Şifa, her esma sende var. Onların melemişlerini çıkar yukarı. Buğdayı ekersin bilirsin, ondan sonra çıkmaya başlar. Diyeceksiniz ki bul ara diyorsun. Bul ara diyorsun. Evet, bul ara. O kadar işte. Uzakta değil, yakında. Kıldığın şeriat namazını kalp namazıyla birleştirdiğin dakikada bunlar çıkar.